Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için gördüğünüz gibi Maya Başol'dan muhteşem bir video paylaşıyoruz. Maya Başol, Hande Erçel'in Atasay reklam çekimlerinden muhteşem görüntüsünü izleyerek anında gördü ve büyük bir heyecan geçirdi. Hande mi diye haykırmış oldu. Sizler için çok güzel görüntüler getirmekteyiz. Biliyorsunuz Maya Başol, Hande Erçel'i ve Kerem Bürsin'i çok seviyor. Onlardan gelen muhteşem görüntüleri her zamanki gibi merakla izlemiş oluyor. Ve Maya Başol, Hande Erçel'in güzel görüntülerini daima seyretmek istiyor. Çünkü bir dizide çok çalıştılar. Birlik oldular, bir oldular ve onlar hiçbir zaman ayrılmadılar. Lakin dizimiz bittikten sonra da yine buluşmalar devam etmekte. Hande Erçel, Maya Başol'un ailesiyle çok yakından ilgileniyor.